Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle simyacı arkadaşımızın tam olarak ne işe yaradığını anlatmak adına bir video çekiyorum. Yani güzel bir video olacağına inanıyorum. İlk önce şu su sesini bir keseyim. Yani birazcık daha azaltayım. Simyacı bizim çiftçinin kankisi. Ne tarz bilgiler vereceğim size? İşte elli level, yani max level yapabilmek için herhangi bir mesela iksiri ya da kızıltaşı elli level yapabilmek için ne kadar para harcıyorsunuz? Onları söyleyeceğim. Nasıl, ne işe yaradığını söyleyeceğim. Ee, malzemeler neye konur? Çıktı deposu nerede? İksirler nasıl üretiliyor? İksiri nasıl değiştireceğim? Farklı iksirler üretebiliyor muyum? Hani bu tarz bütün simyacı ile ilgili sorulabilecek soruları tek tek açıklayacağım size. Neden böyle bir video çektiğimi de söyleyeyim. Bir arkadaşım dün benden iksir farm videosu istedi. Hani iksir farmı yapar mısın tarzında. Onu simyacıya söyledim. Hani simyacının daha ne olduğunu bilmiyordu. Dedim aa bak bu video fikri benim için bayağı bir iyi olur dedim. Hem simyacıya anlatırım hem de güzel, bayağıdır böyle bir bilgilendirici video çekmiyordum. Şöyle güzel bir bilgilendirici video çekmiş oluruz. Bu arada bazı bilgileri Yoksul'un Discord'undan aldım. Yoksul'un Discord'unu da tahminen aşağı linkine bırakırım. Açıklama kısmına linkini bırakırım. Oraya gidip Discord'una gidip Yoksul'un Discord'unu da incelemenizi tavsiye ederim. Çok güzel şeyler var bu arada. O bazı bilgileri onun Discord'undan aldım yani. Arkadaş bayağı bir emek vermiş. Hani bunları tek tek okumanızı tavsiye ederim. Hatta seksen bir claim farmda kiralıyor. Hani orada zaten Discord'una gittiğiniz zaman görürsünüz. Şimdi simyacıyı siz geldiğinizde bunlar tahminen açık değil. Hani claim'i aldınız diyelim. Buraya geliyorsun. Simyacıya tıklıyorsun. Burada simyacıyı aktif et yazar. on beş K'lık bir ücreti var. on beş K verip simyacıyı aktif edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra dümdüz yer açılıyor. Burada tabii iksirler olmayacak. Şu an bende iksirler üretiliyor. Onları görmezden gelin. İlk sayfa böyle açıldı. Bu elmas sandığın içinde kaynak deposu var. Buraya üreteceğiniz malzemeleri koyuyorsunuz. Mesela ben anında sağlık üretiyorum şu an. Anında sağlık için olan malzemeleri ekledim. Şu an takır takır üretiyor. Burası kaynak deposu. Bu kaynak deposunda bu yükseltmelerden sayısını arttırarak işte elli levele kadar çıkartabiliyorsunuz. elli levele kadar çıkartıp içine ağzına kadar dolduruyorsun. Sonra sadece böyle dikiliyorsun burada bak. Böyle duruyorsun. Farm kasıyor. İksir kasıyor. Ve herhangi bir bug'a girme olayı da yok. Hani yok buglandı mı, iksirleri doğru mu üretiyor? Bazen anında sağlık iki üretmeye kalkıyorsun. Sana anında sağlık bir üretiyor. Veya garip iksir üretiyor. Hani tamamen karışıyor malzemeler. Garip iksir üretiyor. Hiç böyle bir derdin yok. Takır takır bak üretiyor burada. Böyle peş peşe peş peşe iksirleri çok rahat bir şekilde üretiyor. Bu altın sandık olan da çıktı deposu. Bak mesela ben burada üretmeye başlamışım. kırk sekiz tane anında sağlığım gelmiş buraya. Birazdan birazcık daha gelecek. Şuradan bir bakayım kaç saniye bak. dokuz, sekiz, yedi, altı, hemen şurada gelsin bakalım. dört, üç, iki, bu sıralar geliyor olması lazım. Geldi bak, elli bir oldu mesela. Gördün mü? Bak ne kadar arttı bir anda. altmışa kadar geldik. Böyle seri seri üretecek. Burası çıktı deposu.
Dediğim gibi iksirler burada. Buranın da yükseltmesi için buraya geliyorsun. Mesela ben anında sağlığı beş seviye yap. Yani çok fazla malzeme koymadım. En fazla üç yüz tane falan üretecek benim koyduğum malzemelerden. O yüzden ne olur ne olmaz diye yine bir stoğu çıkardım. Burası yüzde on ocak bu arada. Hani bu farmı çok önemsemeyin. Hani bu iksirciyi bir daha burada kullanmayacağım. Zaten benim kendi yerim var. Şöyle hemen göstereyim. Yazamadım. Claim yazalım. Benim eski claim'imde ben bunun seviyesini bayağı bir arttırdım bak. elli, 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 elli. Hani böyle önemlilerin şeylerini bayağı bir arttırdım. Hatta iksirleri de on beş seviyeye kadar falan çıkardım. Tabii önemli olanları. Bak patlayıcı sağlık, işte anında hasar. Mesela hız ya da güç. Güç nerede? Güç mesela bak güç. Hani daha fazla arttırabilirsin ama üç bin tane yeter zaten. üç bin tane olana kadar her türlü gelip tekrardan bakarsın. İksir tariflerine bakması da çok kolay. Gelip buraya tıklıyorsun. Bak herhangi bir yere. Şöyle herhangi bir yere tıkladım. Bu arada siz ilk başladığınızda bu bir tane açılacak. Sadece burası açılacak. Burası için on beş K isteyecek. Burası için kırk K isteyecek. Burası için seksen K isteyecek ve burası için iki yüz K isteyecek. Toplamda üç yüz elli K'lık bir para vereceksiniz. beş slot açmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani üretme açısından çok hızlı bir şekilde oluyor. Bak teker teker. Hani bir tanesini iki dakika bekleyeceğimi iki dakikada beş seferlik üretiyor. Yani on beş iksir üretiyor. Her neyse geldiniz buraya. Mesela ne üreteceksin? Hız iki üreteceksin. Geliyorsun bakıyorsun yazıyor. Su koy diyor. Cam şişe koy diyor. Kömür, nether wart, şeker ve ışık tozu. Bunları depoya ekliyorsun. Yani şuraya ekliyorsun ve aktif et diyorsun. Bak buradan aktif ettiğin zaman tabii buraya gelip buna tıklaman lazım ki buna başlasın. Yetersiz kaynak diyor. Ben anında sağlık için ürettiğim için yetersiz kaynak diyordur. Mesela anında sağlık için işte örümcek gözüydü, mayalı örümcek gözüydü, ışık tozuydu falan filan. Ben bunları ekledim. Hani buna tıkladığın zaman bak üretiliyor diye tekrardan yazar ve kaldığı yerden devam ediyor. Bak daha demin kapattıydım. Şimdi kaldığı yerden devam ediyor. Onun dışında İksir değiştirmeyi gösterdim. Maliyetlerini gösterdim. Hani bunları elli seviye yapabilmek için şöyle hemen bir yoksulun paylaştığı, tek tek hesapladığı şeyler hemen söyleyeyim size. yedi yüz elli dokuz K verip buradan herhangi bir şeyi ya da buradan herhangi bir şeyi elli levele kadar çıkartabiliyorsunuz. Hani o fotoğrafı da sizin için paylaşırım ama daha da fazlasını görmek istiyorsanız Yoksul'un Discord'una gitmeniz gerekiyor. Orada paylaşırım. İksirci kullanmak mantıklı mı? Yani simyacı diyelim. Simyacı kullanmak tabii ki de mantıklı. Öbür türlü iksir makinesi yaptığınız zaman iksir makinesi bug'a girebiliyor. Tamam, büyük bir şey yapmak istiyorsunuz. Şimdi bu beş tane üretiyor. Hani iksir makinesi yaptım mı yirmi tane üretecek mesela. yirmini yaparsın. Ama biri bug'a girdiği zaman şimdi onu bulman gerekiyor. Hangisi bug'a girdi? Yok işte anında sağlık bir üretiyor. Garip iksir üretiyor. Malzemeler gidiyor. Ya da sen ürettiğini düşünüyorsun. Sabah bir kalkıyorsun bütün devreler yanmış. Hani üç tane anında hasar iki üretmişsin. Geri kalan saçma sapan iksirler falan. Öyle bir muhabbeti yok. Zaten bir tane A F K claim'inde oluyor ya. O malzemeleri dolduruyorsun buraya aga.
Takır takır hiç hatasız üretiyor bak. doksan tane olmuş bile. Daha demin elli falandı. Hani daha video kaç dakika oldu, şunun şurasına bakayım. Daha yedi dakika olmuş. Serisinden kırk tane elli tane üretmiş yani. O yüzden hem kafan rahat oluyor hem uğraşmıyorsun. En mantıklısı simyacıyı açacaksın, A F K'nı koyacaksın, bitti gitti. Hangi iksirlere gelecek olursak yani üreteceğiniz dört tane ana iksir var. Birincisi hız. Hız iki. Düz olan ama böyle patlayıcı olan değil, düz. Hız iki üretmen gerekiyor. En çok satılanlardan biri bu. Güç. Nerede şuradan bir gücü bulayım. Bunların yerlerini de bazen unutuyorum. Güç iki. Bu da zaten P V P'lerin olmazsa olması hız iki ile güç iki. Hani bunu üretmeniz gerekiyor. Eğer altınınız varsa, yani maden yapıyorsanız parlayan karpuz üretip patlayıcı iyileştirme iksiri yapmanız lazım. Anında sağlık iki yapmanız gerekiyor. Yani anında sağlık iki de bayağı bir kullanılan bir iksir. Bir de patlayıcı anında hasar. Anında hasar da bu aralar bayağı bir tercih ediliyor P V P'lerde. Hani en çok ben bunları görüyorum. Şimdi geri kalan anlatmadığım bir konu var mı diye şöyle bir gezeyim, hemen bir bakınayım. Tariflerini zaten burada söylemiştim. İksirin üstüne geldiğiniz zaman tarifler otomatikman açılıyor. Yani kendiniz burada hangi malzemeyi almanız gerektiğini tek tek görüyorsunuz. Ee, burası kaynak deposu dedik, burası çit deposu dedik. Buradan durdurabiliyorsun. Hani üretecek diye bir şey yok illa. Belki malzemeleri fullleyip üretmek istersin. O sana kalmış. Tekrardan başlattığın zaman aynı kaldığı yerden devam ediyor. Buradan item alacağın zaman da gelip shift'e basıp sol tıkla itemi koyuyorsun. Buraya gelip bir daha tıklarsan itemi geri alıyorsun. Aynı şekilde burada da mesela ben şimdi buraya tıkladığım zaman bak anında sağlıkları şöyle bir tane kafama atayım bakayım. Tek bak yarı canı vurdu. Sonra gelip tekrardan buraya iksirleri aynı şekilde koyabiliyorsunuz bu arada. Çok güzel yani. Hani hem depo bakımından çok iyi. Max seviyeye geldiği zaman ne kadarlık bir kapasitesi oluyor tam bilmiyorum ama Yoksulun gösterdiği bilgilere bakarsak on bine yakın iksir alıyormuş. Hani on bin iksirin burada tutmak da çok güzel bir şey. Yani düşünsene burada kaç tane alıyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bak burası toplamda ala ala elli dört tane, elli dört stack alıyor. Yani elli dört tane patlayıcı iksir alacak. elli dört tane nerede? Burada bin tane nerede? Bak kafadan da doğru düzgün para vermeden altı, altı üstü şuraya otuz kırk k para verdim. bin tane iksir tutuyor burada. Yani daha ne olsun? Hani hiç iksir makinesiyle uğraşmayın. Simyacınızı alın. İtemleri fullleyin. Rahat rahat iksir yapmaya devam edin. Tabi bundan sonraki videolarda da daha güzel şeyler gelecek. Mesela Netherboard farmı gelecek. Ne bileyim hani iksir malzemelerini nasıl kasarsınızla ilgili videolar da gelmeye başlayacak. Daha birkaç daha video fikri var aklımda. Bayrama girmeden önce onları da çekmeyi planlıyorum ki bayramdayken size, hani ben tatilde olacağım için bayramdayken bunları teker teker paylaşırım. En azından videosuz kalmazsınız. Ben de bayramda boş geçmemiş olurum. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Şöyle değişik danslarımdan bir tane daha yapayım. O zaman Bay bay.